Bir psikopatın bu raconu kesmesine şaşırdım.
Niye?
Hitler Almanya'sında Gestapo'nun cinayet işaretidir bu boş kağıt bırakma usulü. Gestapo cinayet mahalline kağıt bırakırmış ki polis soruşturma yapmadan dosyayı kapasın.
Psikopat her yerde psikopat Can Polat. Kafayı yiyeceğim. Bizim testereyle ne işimiz olur? Ben onun nerede ayağına bastım ki geldi soyunu kuruturum dedi.
Öğreneceğiz. Benim düşündüğümse vereceğimiz cevap.
Ne cevabı? Biz yanlış yapmadık diye açıklama yapacağız. Bağlılıklarımızı bildireceğiz.
Racona racon yapmamız lazım.
Bağlılık, biat, itaat etmek. Bu üç zor fiili gerçekleştirmenin en şaşalı yolu dervişin mürşidine sunduğu bir zarftır.
Zarfın içinde ne varmış baba?
Boş bir kağıt, bir kalem, bir de silgi.
Ne demek bu? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bana öğret mi demek?
Kağıt ömür demek. Kalemle silgi ise benim hayatımı sen yazarsın, sen silersin demek. Ben hiçim. Azametin karşısında acziyetimin bilincindeyim. Sen ne yazarsan güzel, sen neyi silersen güzel demek. İstediğin gibi yaşat, istediğin gibi öldür demek.
Eh be, ne racon be kardeşim.
Oğlum, bu racon üç kıtayı fethetti. Ne diyorsun sen be?
Sizin tabirinizle bu racon sadece toprakları değil, gönülleri fethetti. Asıl olan da budur. Bir tek gönüllere yazılan iz silinmez.
Ben bir kırtasiyeye akıp geliyorum. Ömer Baba'ya bağlılıklarımı bildireceğim.
Ne gülüyorsun Can Polat?
Raconu buldum.
Neymiş?
Bir kırtasiye bulalım görürsün.
Bu ne demek?
Kaderimizi siz yazarsınız, siz silersiniz, siz belirlersiniz. Nasıl isterseniz.
Eğer bunun dışında bir cevap vermiş olsaydın, seni de sülaleni de öldürürdüm Çakır. Ama yaklaşımın hoşuma gitti. Yaptığın saygısızlıkların uzağında bir saygı gösterdin.
Ben size ne zaman saygısızlık yaptım?
Her fırsatta. Üç cinayetin dışında öldürdüğün hangi adamı benim iznimle ve bilgim dahilinde öldürdün?
Daha önce de söyledim. Şevko'yu ben öldürmedim.
O zaman elinden kaçırmışsındır ki bu daha da kötü. Hastaneye geçmiş olsun ama gittiniz.
Konuşturmaya gittik.
Bu alem senin kimseyi konuşturduğu alem değildir. Kesin birbirini susturduğu alemdir. Bu aleme göre hareket etmediniz. Bunun cezası da eğer yaşamak istiyorsanız tasınızı tarağınızı toplayıp defolun gidin İstanbul'dan.
Abi, Abidin şehir dışında bir yerlere doğru gidiyor. Büyük ihtimalle çocuğu sakladıkları yere. Operasyonu ben yapayım mı, siz gelecek misiniz?
Bizi bekleyin.
Peki abi.
Büyük ihtimalle çocuğun yerini bulmuşlar.
Ne?
Bizzat gidelim, biraz stres atarız.
Neredeymiş?
Gidip göreceğiz avukat hanım. Dur stres yapma, zaten fazlası var.
Neredeymiş söylesene.
Ben de geliyorum.
Nereye?
Geçen sefer beni de götüreceğini söyledin.
Bu sefer akıl hastanesine gitmiyoruz tatlım. Söz götüreceğim.
Can Polat, silahın geldi. Bizim kaderimizi yazan da bu, silen de bu. Sağlıkla kullan.
Dostum dostumdur, düşmanın düşmanım.
Ne bakıyorsun avukat hanım? Helalleşmiyoruz, hediyeleşiyoruz.
Bir gün bana bir hediye verecek olursanız çiçek tercihimdir.
Papatya.
Siz de adam kurtarmaya mı gidiyorsunuz, pikniğe mi belli değil.
Ne var kızım? İlk defa mı gidiyoruz? Ben stresi piknikte yapıyorum zaten. <laughs> Mangaldı, kömürdü, et yandı, köz yandı. Aha!
Abi Abidin gitti. İçeride üç kişi var, bir de çocuk.
Adamları dışarı çekelim, Eren'i alalım.
İçeri girelim, adamları vuralım, Eren'i alalım.
Bu iş böyle olmak zorunda mı?
İstersen polis arayalım avukat hanım, içeri giremesinler. Adamları vuramasınlar, Eren ölsün.
Polis duymasın.
Şurada biz bize konuşuyoruz Can Polat.
İyi misin Eren? Ne yaptın ya?
Kusura bakma kardeş, biraz adaletsiz oldu ama. Ya sinirim çok bozuk ya.
Canın sağ olsun abi, vurmuş kadar olduk.
Eyvallah Memat, eyvallah.
Eren! Eren! Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Ben biliyorum. Avukatım olur musun?
Ha, süper fikir. Burada biraz daha konuşursak iyi bir avukata ihtiyacımız olacak.
Verdim gitti. Ya Eren'den daha iyi damat mı bulacağım? Al.
Hadi gözün aydın Derya.
Bir dakika ya, ben mi gidiyorum?
Kızım, Meral evde olsa onu vereceğim. Hazırda sen varsın, ne yapalım? Hem ben Eren'i tanıdım, iyi çocuk. Aslan gibi oğlan.
Senin için üzgünüm ama yaşı tutmuyor ablası.
Ne yapalım kısmet.
Hukuki olarak bir çıkar yolu yok.
Oo avukat hanım, aramıza hoş geldiniz. Hukuk çözemiyorsa biz hallederiz.
Davanın seyri biraz daha belli olsun, öyle teslim ederiz. Şimdilik kardeşini güvenli bir yerde saklayın. Yeriniz yoksa ayarlayalım.
Yok, ben hallederim.
Bu arada bizim usullerimizce kimse bizden para çalamaz. Kimsenin de bizde parası kalmaz. Hippidir, küpelidir, beni alakadar etmez. Madem avukatı sensin, gördüm ki haksızdan taraf değilsin. Biz de o halde haksızlığımızı kabul ederiz.
Ben de size ettiğim kötü sözlerde haksızmışım. Özür dilerim.
Estağfurullah. Beşer şaşar. Memati, avukat hanıma refakat et. Ortalık kapçı çanakçı dolu. Avukat hanımı tanımazlar, bulaşırlar. Maazallah yakalarını kurtaramazlar. Üç kuruş para için hapislerde sürüm sürüm süründürür vallahi.
Dikkat et, kurtlar yemesin.
Can Polat, sevdin bu kızı ha.
Ben de.
Tuhaf bir kız.
Ne oldu, niye taktın yine?
Takmadım, tuhaf dedim.
Tuhaf olan ne?
Ne bileyim, öyle birdenbire içimize girdi. Tanımayız etmeyiz.
Benim gibi tuhaf yani.
Ne alakası var?
Boş boş konuşma kız. Can Polat, gidip bir deniz havası alalım. Belli mi olur? Gidip dönememek var, dönüp bulamamak var.
İstediğimiz yere gideriz. İstediğimiz zaman döneriz. İstediğimiz şeyi buluruz. Ne istersek o.
Koçum benim be! Sen de olmasan iki çift güzel laf eden yok ki kardeşim. Eskiden bu cimcime ederdi, şimdi o da başkalarına mı ediyor nedir? Ee, ne güzel İstanbul be. İşine geldi mi Çakır adam temizle. İşine geldi mi Çakır kumarhane aç. İşine gelmedi mi İstanbul'u terk et. Ne güzel İstanbul be.
Bir sehem kurdular, herkesi birbirine kırdırdılar. Bir sehemi çözersek bütün planlarını tersine çeviririz.
Doğru söylüyorsun söylemesine Can Polat da. Nasıl? Bana kalsa gideyim vurayım hepsini, öldüreyim de biz de tek tabanca yaşamıyoruz artık. Adamlar usulünce tehdit etmiyorlar. Usulünce hareket etmeyecekler demek ki.
Biz de onların usulünü kullanırız.
Çocuğu yok ki herifin. Ulan olsa da kaçırmam ya.